Sizdeyiz, buyurun.
Şu an işte standımız için çalışmalardayız.
Evet.
Çadırı geliyoruz. Bu Ferrino çadırımız.
Evet.
on iki kişilik büyük çadırımız.
on iki kişilik.
Evet.
Benim öyle marka verebiliyor muyuz?
Şimdi verdik. Zaten yazıyor.
Yazıyor değil mi? Belli.
Arayan bulur. Şimdi bunun gölgeliğini kuracağız.
Evet, doğru.
Daha sonra buraya masamızı koyacağız.
Evet.
Burada iki tane çadırımız var.
Evet.
Bunlar da dörder kişilik çadırlar. Daha sonra burada armalarımız falan var. Buraya bakabiliriz.
Tabii.
Burada U K Scout'un, İngiltere Scout'un izciliğin bir gömleği var. Yan tarafa doğru burada bizim fularlarımız var.
Evet.
Aynı şekilde armalarımız var. Burada pusulalar, bazı izcilikle ilgili ürünler var aynen.
Pusulalar. Bu şekilde. Evet. Kutalmış Bey, şunlar kaçar kişilik çadır Kutalmış Bey?
Efendim dörder kişilik çadır onlar.
Dörder kişilik.
Aynen. Burada şöyle bir yazı tahtamız var. Onu anlatırken bunu kullanıyoruz bazen.
Evet. Bu tahtayı kullanıyorsunuz.
Evet, tahtayı kullanıyoruz.
Sunumlarda evet.
Çadırların içini gösterelim mi?
Tabii efendim, buyurun.
Açabilir miyiz Türk'ü? Bir tane Ömer, bir açın.
Gerçekten güzel bir ekibim var Kutalmış Bey. Harika bir ekibim var. Hepsi can bunların. Muhteşem.
Hiç değil ha.
Evet.
Bu dört kişilik diye geçiyor.
Bu çadır dört kişilik geçiyor.
Aynen.
Evet.
Ama daha fazla kişi de kalabiliyoruz duruma göre.
Burada değil mi?
Aynen. Baş.
Fiyat rakamı ne? Kutalmış Bey bunu Evet, evet.
Fiyat mı? <laughs> Fiyatı tam bilmiyoruz.
Biliyoruz değil mi? <laughs> Tamam.
Aynen. Artık bakmak isteyen bakar markalarda.
Evet. Ekibin kaç kişi Kutalmış Bey?
Şu an izci olarak burada yaklaşık on tane izci var.
O, evet.
Lider olarak da sekiz tane falan lideriz. altı sekiz tane lideriz.
Türkiye'nin geneline gidiyorsunuz mu bu program yapıyorsunuz mesela gidip farklı illerde?
Evet, farklı alanlarda kamplar yapıyoruz.
Evet.
İşte genelde Bolu ve Ankara çevresi oluyor. İşte Çamkoru, Beypazarı gibi konumlara gidiyoruz.
Genelde. Arkadaşlar buradan e, yerel basın olarak da Kutalmış Bey'i Yozgat Çamlı Yozgat Çamlı'na davet ediyoruz.
Şahinler.
İnşallah oraya da bir ziyaret olur değil mi?
Olur. Davet icabet ederiz inşallah.
Tabii değil mi? Güzel güzel bir şey etkinlik, harika bir etkinlik.
Evet. Başka sormak istediğiniz?
Bugün burada bugün burada etkinliğiniz.
Aha. Burada stand açtık işte. İzciyi tanıtacağız.
Evet.
Genel olarak on sekiz yaş altına tanıtacağız. İşte lise, ortaokul veya ilkokul birimlerine.
Öğrencilere tabii.
Aynen, birazdan gelecekler. Onlara izcilikle ilgili oyunlar falan oynatacağız. Etkinlikler yaptıracağız.
Biz de o etkinlikleri çekeceğiz.
Tanıtmaya çalışacağız.
Tamam mı?
Aynen. Umarım gelirler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Tebrik ederim. Arkadaşlar hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün Ziraat Fakültesi'ndeyiz, bahçesindeyiz. Ankara Üniversitesi İzci Grubu'nun lideriyle karşılaşacak.
Üniversitesi İzci Grubu.
Evet abi, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sendeyiz.
Ee, ben Sadullah Levent Özcan. Ankara Üniversitesi İzci Grubu'nun bir yönge başıyım. Ee, üniversite basamağındaki izcilerle ilgilenen sorumlu liderim.
Evet.
Ee, yedi senedir ben Ankara Üniversitesi İzci Grubu'nda aktif olarak izcilik ve daha sonrasında liderlik yapıyorum.
Evet. Evet.
Ee, ben yedi senedir buradayım ama Ankara Üniversitesi İzci Grubu otuz yedi senedir, bin dokuz yüz seksen yediden beridir e, burada çalışan, e, Ankara Üniversitesi bünyesinde kurulmuş bir e, izcilik grubu.
Grup evet.
Hatta e, Türkiye genelindeki ilk üniversite izcilik gruplarından birisi.
Birisi burada, evet.
Aynen öyle. Yani daha öncesinde üniversite basamağı olarak yapan dünyada çok sayılı yerler varken yani biz hem Türkiye'de hem de esasında bu şekilde dünyada öncüsü diyebileceğimiz şekilde e, yapmaya başladık.
Evet.
Ama önce şeyden bahsedeyim. Yani, izcilik nedir?
Nedir, evet.
Yani biz burada diğer topluluklarla beraber ismimiz geçtiği için e, birazcık daha bizi normal öğrenci topluluklarıyla beraber karıştırılabiliyor. Ya ki bunu başka topluluklara hakaret etmek için söylemiyorum ama e, izcilik bunlardan bir tık daha farklı, bayağı bir farklı yerde duran bir şey.
Evet. Evet.
E, izcilik esasında bir eğitim doktrini. Kendi içerisinde bir konsepti olan, müfredatı olan, belirli amaçları ve planları olan e, bir doktrin. Yani nedir bizim peki amacımız?
Evet.
Biz burada ne yapıyoruz? İzciliğin temel amacı esasında kendini doğada idame ettirebilen, bilinç sahibi, sorumluluk sahibi, toplumda önderlik edebilecek e, becerilere sahip bireyler yetiştirmek olan e, bir faaliyet.
Evet.
Biz bu faaliyeti gerçekleştirmek için, çünkü insanlara bu kazanımları kazandırabilmek için e, kamplar yapıyoruz, çeşitli etkinlikler yapıyoruz, e, çeşitli faaliyetler düzenliyoruz ve bu şekilde e, biz uzun süredir çalışmaya devam ediyoruz.
Kaç takım arkadaşınız var burada şey olarak, öğrenci olarak?
E, burada bizim şu anda on iki kadar izci, e, onun yarısı kadar da e, yedi kadar, yedi sekiz kadar da liderle beraber buradayız.
Evet. Evet. Her mevsim gidebiliyor musunuz mu mesela doğaya?
Heh. İzciliğin e, önemli taraflarından da birisi bu. İzci her şeye hazırdır diye bir lafımız var bizim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz e, tabii yavru kurtlarımız hariç her, her türlü hava şartında, her türlü tarihte gidebiliyoruz. Bizim kışın e, sert kamplar yaptığımız da oluyor. Hatta kışın çadırsız, e, herhangi bir başımızın üstünde kalacak bir yerimiz olmadan direkt e, kendi barakamızı yapıp kaldığımız kamplarımız dahi oluyor.
Oluyor, evet. Abi kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Farklı standlar açacağız. İşte orada bowling gibi bir oyunumuz olacak. Burada düğün falan olacak. Birkaç kişi birkaç kişi böleceğiz. iki üç kişi burada olacak. iki üç kişi orada olacak falan. Genel olarak düğümlerden bahsedeceğiz. Camadan falan gösteririz. Açık kazık, kapalı kazık falan gösteririz. Tamam. Bunları şöyle çıkartıyorum. Böyle artı falan attırabilirsiniz. Tripod yaptırabilirsiniz. Zaten çoğunluğu ilkokul, ortaokul yaşında olduğu için ona göre anlatırız. Zaten biz de burada olacağız. Şunları da bitirelim bence hemen. Herkes ağzını açsın. Ne yapmış olabilir miyim?